Sadakası, fitresi, osu busu, yani hep benim dediğin şeylerden vermektir. Namaz, uykuyu bölüp bütün o konuştuğumuz şeyleri gerçekleştirmektir falan filan. Bunları meşakkat diye alanlar için, bunu bir de muhabbet olarak, sevgi olarak alanlar var ki onlar seçilmişler yani artık ne diyeyim. Bizim gibiler için meşakkati var. Ama bu meşakkat netice itibariyle biter, gider. Ama hak indinde makbul olan onun hülasası sonsuzluk boyutlarında bize fevkalade dönüşler yapar.
Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.
Ahmet abicim, ibadetlerin meşakkati gider, sevabı kalır, günahların lezzeti gider, azabı kalır diye bir söz var.
Evet.
Siz ne dersiniz bu söz için?
Çok doğru. İbadet meşakkat gibi geliyor. Yani oruç belli zaman dilimi içerisinde nefsin arzu ettiği, fizik yapının arzu ettiği ne var ise hepsinden ayrı kalmayı icap ettiriyor. Namaz, şimdi gerçi halkın belli bir kısmı konforlu, gece sabah namaza kalktığı zaman sıcak suyu açıp abdestini alabiliyor. Ama bunu sobalı zamanlara düşünün ve hala sobalı hayat yaşayan büyük çoğunluğu düşünün. Karlı, kışlı, hatta efendim defi hacet mekanlarının evin dışında olan yaşam biçimlerini düşünün. Gideceksin, buz gibi hava, efendim ihtiyacını gidereceksin. Ondan sonra tulumbayla su çekeceksin. Buz gibi sudan abdest alacaksın. Daha düşkünsen belli bir süre yürüyeceksin, camiye gideceksin, cemaate gideceksin. Koşuşup kazandığın paranın 40'ta birini çıkarıp vereceksin.
Hac ibadeti için eski zaman benim dedem bile deveyle gitmiş. Düşün, Eskişehir'den Mekke Medine deve sırtında. Bir heybede birisi oturuyor, bir yerde birisi oturuyor. Dedem de tabii ki deli ormanlı adam, ağır basıyormuş. Öteki de ufak tefek bir adammış. Yukarı çıktıkça Hacı Efendi, Hacı Efendi <laughs> deyince dedem şöyle bir hareketle onu sakinleştirmiş. Yani bir de böyle bir asabi ortamların olduğu, gideceksin dönecek misin belli değil. Onun için o zaman hacca gidip dönme başarısı elde edenlerin kapısını yeşile boyuyorlarmış. Yani bu adam başardı anlamına geliyor. Yani şimdi bunlar meşakkat. Hac başlı başına meşakkattir. Menasiki hac kolay bir şey değildir. İşte sadakası, fitresi, osu busu, yani hep benim dediğin şeylerden vermektir. Namaz, uykuyu bölüp bütün o konuştuğumuz şeyleri gerçekleştirmektir falan filan. Bunları meşakkat diye alanlar için, bunu bir de muhabbet olarak, sevgi olarak alanlar var ki onlar seçilmişler yani artık ne diyeyim. Bizim gibiler için meşakkati var. Ama bu meşakkat netice itibariyle biter, gider. Ama hak indinde makbul olan onun hülasası sonsuzluk boyutlarında bize fevkalade dönüşler yapar. Gelelim öteki tarafına. Zevkin de zevki, lezzeti tükenir. Geriye ne kalır? Tortusu, günahı, azabı, her türlü olumsuzluğu kalır. Çünkü caiz olanını düşünsen dahi ki, yani caiz olup da sorunlu olan bir şey yoktur. Yemeği çok fazla yersen haram değil diye, evet. İhtiyacından fazlasını yemek haramdır. Sıhhat gider, vücudun çalışması gider, orta beyin meşgul olur, üst beyin kansız kalır, burada nefs-i emmare tetiklenir. Bütün bunları temin etmek caiz midir? Caiz değildir. Buna mümasil hazların ve şehevatın her şubesi, her şuabatı, şehevatın her şuabatı fevkalade kötü dönüşler yapar. Dünyamızı da ahiretimizi de berbat eder. Dünyada itibardan kaybederiz. İtibar gider dünyada. Çünkü o fiillere duçar olmuş kişiye hiçbir toplum hoş nazarla bakmaz ve hiçbir toplum öyle kişileri kendi işlerinde barındırmayı istemez. Yani dünya bu şekilde berbat olur. Bir kere kazancının Bereketi kalmaz. Helalsiz olan her türlü ilişkide fevkalade negatif enerji vardır ve bu enerjinin yüküyle de insan büyük bunalımlara düşer. Büyük cezaları dünyada da çeker. Bir de bunun kabrini düşün, kabir azabını düşün. Allah muhafaza buyursun. Kısaca söyleyecek olursak, evet, külfet diye bakılan ibadetler netice itibariyle fevkalade bir dönüşe, zevk ve keyif diye bakılan seyyiatlar netice itibariyle bize sonsuzluk aleminin sonsuz mutsuzluğunu taşıyan sapkınlıklardır. Bunların hepsinden Allah'a sığınırız.
Şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler, şimdi yeni şeyler söylemek lazım.